Merhaba değerli takipçiler. Bir dargın bir barışık süren ilişki sonunda bitti ve Hadise, şarkıcı Hadise, beğenilen oyuncu sevgilisi Kaan Yıldırım'dan ayrıldı ve ayrıldığını bu sabah Hadise'nin paylaşımıyla öğrendi Türkiye. Hadise sosyal medya hesabındaki o paylaşımda şöyle yazdı. Aşk çok güzel. Her şey aşkla güzel. Herkesin yaşaması, yaşamaktan korkmaması gereken tek duygu. Ama bazen aşk da olsa olmuyor. Bu yüzden bu kararı almak ve sizinle paylaşmak istedim. Kaan Yıldırım ile yaşadığım ilişkiyi noktalandırmış bulunuyorum. Kendisine hayatında başarı ve mutluluk dilerim. Hep söylerim, bizi aşk ve sevgi kurtaracak. Aşk hep olsun. Kendinize iyi bakın. Hadise neden ayrıldılar? Bunu size söyleyeceğim. Hadise ile Kaan Yıldırım neden ayrıldı? Hadise bir aşk kadını. Bunu ben hep söylerim. Hadise aşksız, sevgisiz, sevgilisiz yapamaz. Hadise ilişkiler insanı ve aşk yaşamakta Hadise'ye çok yakışıyor. Kaan Yıldırım'la da birbirlerine çok yakışıyorlardı. Onların ilişkisi geçen Aralık ayında başlamıştı ve tam bir yıl sonra yine Aralık ayında bitti. Bu arada lütfen peşin peşin beğen yapın. Ee, eğer abone değilseniz de kanalıma abone olun. Abone olursanız çok ilginç yorumları, çok farklı yorumları ilk önce izleyenlerden biri siz olursunuz. Kaan Yıldırım'la Hadise neden ayrıldı, neden bitti bu ilişki? Size anlatacağım. E, Hadise koronavirüse yakalanmıştı ve sevgilisinin evinden kendi evine gidip karantinaya girmişti. Bu karantina sürecinde Hadise çok düşündü. Demek ki karantina sürecinde ayrılma kararını almak e, ona iyi geldi, iyi geleceğini düşündü ve ayrılığı açıkladı sosyal medyadan. Hadiseye e, ayrılmakta kendi adına iyisini yaptı. Bu kararı kendisinin aldığını söylüyor. Zaten açıklamasında da e, bu yüzden bu kararı almak ve sizinle paylaşmak istedim diyerek bu kararı kendisinin aldığını söylüyor. Tek taraflı alınmış bir karar. Yani Kaan Yıldırım Hadise'den ayrılmak istemiyordu.
Kaan Yıldırım Hadise'den ayrılmak istemiyordu. Ayrılmak isteyen taraf e, Hadise oldu ve Hadise tek taraflı bu kararı aldı. Ama Hadise'nin bu kararı alacağını daha evvel Kaan Yıldırım'a söylediğinden ve en azından birkaç kez ima ettiğinden eminim. Kaan Yıldırım onun e, dediğini, istediğini, istediği çizgiye geleceğini belli etmedi. Onun e, isteklerine karşı çıktığı için bu karar alındı. Onun da ne olduğunu söyleyeceğim. E, şu notumu da şuraya alayım aklıma gelmişken. Çünkü tek platformda çalışmıyorum. E, yazı da yazacağım. Bilal Özcan nokta com internet siteme e, ve paylaşacağım. Bilal Özcan nokta com, e, Bilal Özcan Official ve Bilal Özcan Private Instagram hesaplarımda yoğun bir e, medya, yeni medya uygulamalarıyla çalıştığım için, yoğun bir şekilde çalıştığım için her platform için ayrı ayrı hazırlıklar yapmak gerekiyor. Hadise neden ayrıldı? Neden bu kararı aldı Hadise? Onu size biraz sonra söyleyeceğim. Aşk kadını Hadise aşksız kalamaz. Kaan Yıldırım'dan ayrıldı. Acısını yaşar. Acısını unuttuktan sonra da, unutulmaz tabii kolay da, e, acısından kurtulduğuna inandıktan sonra da Hadise bir başka e, sevgiye, kendisine yakınlık gösteren bir başka sevgiliye gider diye düşünüyorum. E, noktalandırmış bulunuyorum. Kendisine hayatta başarı ve mutluluk dilerim. Ne kadar acıdır böyle bir temennide bulunmak. Hep aşk olsun diyor. Hep aşk olacak. Aşk hep olsun diyor. Hadise'nin hayatında hep aşk olacak değerli takipçiler. Ben ünlüler dünyasında Hadise kadar aşka bağlı, aşkı seven, aşka tutkulu bir başka ünlü şu anda aklıma gelmiyor. Mutlaka var ama şu anda aklıma gelmiyor. Hadise en çok öne çıkan ünlüler içinde, bayan ünlüler içinde en çok herkesin yaşaması, yaşamaktan korkmaması gereken tek duygu diyor Hadise aşkla ilgili olarak. Çoğu insan korkar biliyor musunuz? Hele ki ayrılıklar yaşamış insanlar, çoğu insan korkar. Hadise ile Kaan Yıldırım'ın neden ayrıldıklarını biraz sonra söyleyeceğim. Ama gelin biraz daha geçmişe gidelim. Aşk nasıl başladı? Nasıl anladık biz bunu? Bir Şubat günüydü. Hadise'nin bir paylaşımını gördük. Yanında bir köpek, damalı bir köpek, siyah beyaz bir köpek. Bu Kaan Yıldırım'ın köpeğiydi. Tanıyanlar dedi ki bu oyuncu Kaan Yıldırım'ın köpeği. Hadiseyle beraber. A, bunlar aşk yaşıyorlar o zaman. Kaan Yıldırım da Ezgi Eyüboğlu'ndan boşanmıştı. Boşandıktan sonra da gerçi Kaan Yıldırım Demet Özdemir'le bir ilişkisi vardı. Kaan Yıldırım'ı da kadınlar hiç yalnız bırakmadı. Demet Özdemir de son derece kariyeri güçlü bir insan. Bir ilişki olduğu iddia edilmişti diyelim daha doğrusu Demet Özdemir'le. E, ve Kaan Yıldırım kadınlar tarafından beğenilen, takdir edilen bir erkek. Çok iyi bir eğitimi var. Londra'da Brunei Üniversitesi'nde işletme okudu. Ailesi de varlıklı bir aile. Babası Hakan Bey medikal, medikal ürünler imal eden ve Ar Ge araştırmalar falan yapan büyük bir şirket ve ithal eden, hem yurt dışından ürünleri getiriyor hem burada kendileri imal edip fabrikalarında satıyorlar. Varlıklı bir ailenin çocuğu Kaan Yıldırım. Ee, böyle bir çocukta kim evlenmek istemez? Böyle bir kariyeri güçlü, bir milyon takipçisi var, sevilen bir oyuncu. Kayıp dizisinde oynamış. Ulan İstanbul dizisiyle sivrildi. Adı Mutluluk'ta Ezgi Eyüboğlu'yla yakınlaştı, tanıştı. Başrol oyun, başrol oynadılar. Adı Mutluluk'ta bin, iki bin on beş senesinde ve aşk başladı. iki bin on altıda evlendiler. Çok güzel bir düğün oldu. Ancak iki bin on dokuzda da boşandılar. Halka dizisinde kendi ismini taşıyan bir karakterde oynadı. He-, Hekimoğlu'nda oynuyor ve çok beğeniliyor. Üç sinema filmi var. İkisinde ilk ikisinde yapımcıydı. Ee, aynı zamanda ticarete de kafası çalışan, zaten işletme okudu bir insan ve, e, sonuncusunda da başrolde oynadı. Daha önce bir evlilik yapmış olmasına rağmen, e, kadınlar tarafından evlilikle ilgili olarak da kendini, e, takip edilen, ah keşke böyle varlıklı, böyle kariyerli bir eşimiz olsa diye hayranlarının da zaman zaman iç geçirmediğini düşünemeyiz. otuz dört yaşında, Hadise otuz beş yaşındaydı. Yaşında Hadise bir yaş büyük Kaan Yıldırım'dan. E, Hadise bebek ister. Hadise yaşı geçmeden, Hadise örf ve adetleri kuvvetli olan anne ve babaya, her ne kadar anne babası ayrı da olsa, e, Anadolu kültürüyle yetişmiş bir ailenin çocuğu. Hadise evlenmek ister. Hadise yaşı geçmeden çocuk sahibi olmak ister. Hadise Kaan Yıldırım'la evlenmek istedi. Benim fikrim, benim görüşüm. Ama Kaan Yıldırım e, sütten ağzı yandığı için yoğurdu üfleyerek yer. Ben artık kolay kolay Kaan Yıldırım'ın bir evlilik yapacağını, hele ünlü bir isim, isimle, ünlüyle, kendisi ünlüler dünyası olan bir isim ve ünlü bir isimle evlenmenin ne kadar zor olduğunu Ezgi Eyüboğlu'yla tecrübesinden, Ezgi de melek gibi bir kadın, melek gibi bir insan, iyi bir insan. Ancak e, ünlüler dünyasındaki herkesin egosu yüksek olur. Zor, birbirleriyle geçinmeleri çok zor. Normal hayatta kadın erkek ilişkisi gibi değil ünlülerin ilişkisi. yüzde seksen, yüzde doksan böyle ve onların ilişkisi, ikisi de iyi insan olmasına rağmen yürümedi, boşandılar. Özellikle ben Kaan Yıldırım'ın anne ve babasının e, Oğullarının artık bir ünlüyle daha evlilik yapmalarına izin vereceğini zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Her ne kadar Kaan Yıldırım'la Hadise arasında bir barışık, bir dargın, bir barışık, bir dargın süren ilişkinin anne ve babasından kaynaklı sorunlardan dolayı zaman zaman sekteye uğramadığı, o sebebinin o olmadığı iddia edilse de ben anne ve babasının Hadise'ye sıcak bakmadığına eminim. Ünlü olduğu için Hadise, ünlü bir isim olduğu için Hadise'ye sıcak bakmadıklarına eminim. Daha önce de çünkü bir ünlü evliliği yapmıştı. Ezgi Eyüboğlu'nun şahsında söylemiyorum, Hadise'nin şahsında söylemiyorum. Maalesef ünlüler dünyasında evlilikler, ilişkiler zor yürüyor. Ve hatırlarsanız Kaan Yıldırım da bir ara anne ve babasının Instagram hesaplarını takipten çıktı. O zaman dediler ki vay işte anne ve babasıyla çocuğun arası açık, takipten çıktı. Kaan Yıldırım da düzeltmek zorunda kaldı. Ne dedi? Ee, anne ve babamı korumak amacıyla bunu yaptım. Annemle babamla benim aramda bir sorun yok. Korumak amacıyla bunu yaptım. E, sosyal medyada onlar rahatsız edilmesin diye bunu yaptım. Onların özelini korumak için bunu yaptım demişti. Ve e, hepimize, anne ve babamıza sağlıklı bir ömür dilerim diye de konuyu toparlamıştı. Hadiseye sormuşlardı. E, daha bilmiyorduk Kaan Yıldırım'la ilişkisi var mı yok mu? Yalnızlıktan sıkılmadınız mı, sıkıldınız mı diye sormuştu gazeteci arkadaşlarından biri. Gazeteci arkadaşlardan biri. E, geçen sene e, Ocak ayı gibi Hadise demişti ki kim diyor yalnız olduğumu? Biri olsa da söylemem. İşte o günlerde Kaan Yıldırım'la ilişki başlamıştı. Kaan Yıldırım'ın köpeğiyle paylaşım yapınca ki Hadise ilişkisi duyulsun diye yanıp tutuşuyordu. Öyledir. E, duyulsun, bilinsin, herkes öğrensin diye yanıp tutuşuyordu ve Kaan Yıldırım'ın köpeğiyle paylaşım yaparak e, duyurdu, arzusunu yerine getirdi ve el elde baş başta yine kaldık yalnız. Hadise, Hadise gibi güzel bir kadına, çalışkan, kariyerli bir kadına ilişki mi yok, aşk mı yok, e, evlilik mi yok diyemeyeceğim. Evlilik işi kısmet işi. Çok isterdi Hadise Kaan Yıldırım'la evlenmeyi ama madem evlilik olmuyor restini çekti ve işi uzatmak istemedi. Çünkü vakit kaybetmek istemiyor. Hadise benim anladığım, benim tecrübeme dayanarak söylüyorum bunları. Çocuk sahibi olmak istiyor, bir bebeği olsun. Bu işler kısmet tabii. Kaan Yıldırım'dan ayrıldı. Hemen birisini bulacak, evlenecek diye bir şey söz konusu değil. Ama Kaan Yıldırım'la Hadise barışır mı diye bana sorarsınız şimdi. Sorun. Hadise tek şartla barışır. Evlilik teklifiyle gelirse. Ünlüler dünyasında bu anlattığım olayın Başka örnekleri var. Birkaç örneğine ben şahit oldum. Rest çekiyor kadın. Madem evlenmek istemiyorsun, bitti ilişkimiz diyor. Sevgilisine rest çekiyor. İkisi de birbirlerini severken ayrılıyorlar. Erkek dayanamıyor. Bir süre sonra evlilik teklifiyle geliyor ve evleniyorlar. Kim mi? Gülben Ergen'le çocuklarının babası böyle olmuştu. Başka örnekler de var. Gülben'i söyleyeyim. Ona da buradan selam olsun. Yeterli. Peki dostlar, beğendiyseniz beğen yapın. Abone değil misiniz hala? Lütfen ya. Abone olun. Saygı ve sevgiyle.